Samuray. Şerefsiz. Samuray bu tarafa gelsene. Samuray.
<laughs> Oo, duruşa bak dayı.
Kaslara bak. Acayip kaslı şerefsiz.
Öyle zaten. Samuray.
Boğa gibi boğa. Sanki Afrika dağ aslanı. Afrika dağ aslanı Afrika. Japon dağ aslanı. Engin.
Evet dayı.
Nasıl sence kaslı mı? Boyu kilosu nasıl Engin?
Dayı boyu güzel. Bence uzun olduğu için kası gözükmüyor çok. Çok böyle kısa olsa misal bir 5 santim üzerine kas kütlesi hayvan gibi durur da.
Değil mi?
Uzun olduğu için o kadar böyle
Ama şu an Engin 12 aylık olmak üzere abi bak.
tamam yeterli dayı şu ankinin.
Daha çok genç.
Daha genç dayı ya, daha büyür bu.
Evet daha büyük. Ama onu koparacak.
Her gün et yiyor dayı, bir zahmet büyüsün.
Buraya gel. Samuray gelsene buraya. Ayı yavrusu. Böyle samurayın tüyü fazla olmadığı için Engin.
Hı hı.
Böyle bir siliyorum tertemiz oluyor. Bak.
Parlıyor direkt dayı zaten. Baksana tertemiz.
Ha, çok da ince değil. Kışın üşümez o, biliyor musun? Çok uzun da değil.
Dayı, dayı kapalı alan var zaten, üstün olacak ya. Gelir girer, gelir girer buraya, işesin olacak.
He? Ha, gel gel dediğim gibi. Yeri güzel değil mi?
Yeri güzel ya.
Gel sen buraya. Gel baba bir sarılsın sana gel. Şu tarafa çeksene şu. Şu tarafa gelsene oğlum ha. Yerinden bakmıyor ki ayı gibi.
Ama bugün iyi gezdi dayı.
Bugün çok iyi gezdirdim. Erzurum peşime geldi dışarı çıktı.
Hı hı.
Erzurum son anda içeri attı Engin.
Şerefsiz o da çıkmak istiyor herhalde.
Orada gezmek istiyor. Engin bu pirelerden ne yapacağız oğlum?
Dayı pirelerden ne yapacağız?
Bu kadar ilaçlıyor ilaçlıyor bitmiyor oğlum bunlar. Havalar soğumadan bu pireler bitmeyecek ha ben sana söyleyeyim.
Dayı öyle yüksek ihtimalle ya. Daha 2 ay daha gezeriz, sıcak havalar.
Yani iki kutu ilaç dedik ya. Bu da bir kutu da bende vardı üç kutu.
Bir tanesine mi yoksa ikisi de mi?
Bahçeye komple işte.
Komple bahçeye.
Ve köpekleri bahçeye. Her tarafı ilaçladım. Ama topraktan mı çıkıyor oturuyor.
Topraktandır dayı ya. Bir kış gelsin şey olur zaten ya.
Heh.
Gider ölür giderler.
Adamın hemen üstüne atlıyorlar hemen. Samuray ne yapsın kardeşim bu kadar pireyle? Ama her yeri basmış. Tam bu sezonda şu an her yeri pire basmış. Nasıl ağzı ölür? Engin?
Göster dayı kameraya. <laughs> O dişlere bak bembeyaz.
Benim dişlerim böyle güzel olsaydı. Engin. Baksana bir. Benim dişlerim böyle güzel olsaydı Engin.
<laughs> Mis gibi dayı baksana parçalıyor.
Ben nasıl oldu? Samuray'ı bir ısırırdım var ya. Engin samurayı bir ısırırdım var ya koparırdım ağzını. Samuray ağzını yiyordu sen o zaman.
Nasıl Engin?
İşleri iyi dayı, temiz zaten.
Allah seni yesin babası. Bak şu hayvan o kadar insancıl. Engin görüyorsun değil mi? Sen kendin görüyorsun zaten.
Evet dayı. O kadar yani normalde çok daha şey duruyor.
Enzo vahşi bak Enzo.
Hayır.
Enzo var ya öyle bir vahşi hayvan ki. Bizim labrador.
Hı hı.
Bugün şey geldi, Bella geldi. Çocuğun peşine kovalıyor, çocuğu yakalayacak az kaldı. Esra tuttu. Son anda yakaladı. Bak buraya sakın çocuğu indirmeyin. Şaka yapmıyorum.
Dayı,
Sakın siz yokken çocuğu hemen ısırır, hemen.
dayı oynamak için mi yapıyor? Çok mu şey?
Yok yok. Oynamak için değil.
Direkt saldırıyor.
Tabii tabii ısıracaktı.
Şerefsiz iyi koruyor ortamı.
Esila yakaladı, Esila.
Dayı görmüyor musun? Sabahtan akşama kadar yaklaşan uçan kuşa bile avlıyor yani.
Uçan kuşa bir avlıyor ya. Böyle bir namussuzluk olur mu ya?
Ya dayı bir diyor muyum? Burası için değil. Böyle kocaman çevre salacaksın onu. Onun yeri orada giren çıkanı havlasın ısırsın.
Şu an var ya ben size söylüyorum. Bahçeye kim gelse gelsin mutlaka kapar.
Kapar dayı. Yaklaşamaz ki.
Hiç kaçışı yok yani.
Zaten bu, dayı zaten bu sakin. Diye bu yavşak çok ses yapıyor.
Bu dokunmaz.
Bu dokunmadığı için millet bundan korkmuyor bence. Heybetinden korkar belki de.
Ama işin kötü tarafı ne biliyor musun? O kaparsa bu da kapar.
Yani ondan şu gaz alırsa
Tabii. Gazaları değil, mutlaka kapar. Çünkü birbirine görerek hareket yapıyor köpekler.
ha, olabilir.
Köpekler, hani insan da öyle. Mesela birisi bir şey yaptı mı onu taklit ediyor.
Doğru dayı. Sürü psikolojisi.
Evet, taklit ediyor hemen, taklit ediyor hemen. Engin'im sence bu bizim kaybolan iki tane yavruyla bunu kıyasladığında
Dayı iki yavru onlar manyaktı ya.
manyak değil mi?
Onlar dayı hem de bak uzunlardı ama bak mesela bu o kadar kütleli değil. Onlar kütleliydi de.
Değil mi? Bana göre geliyor. Çok kemikliydi onlar.
Dayı çok kemikler kalındı. Kas çoktu.
Kalın değil mi? Kas da çok.
Uzunlardı da yani küçük değillerdi. Yani onlar büyüklerdi yani.
Değiller.
Bu tam bu da büyük ama diğerleri
Boyları aynıdır ama onlar bana kalın geliyor değil mi? Sanki daha kalındır. Kemikleri daha kalın.
olabilir dayı bilmiyorum. Bunlar zaten bu bana çok küçük geldi geldiğinde diğerlerini bildiğim için.
Valla ben onlarla karşılaştırdım.
Yani büyük ama onlara göre küçük bence. Diğerlerin kanı çok iyiydi genetiği falan.
Evet, bana da öyle geliyor. Ama bu daha sert.
Onlar çok duruş olarak kafa görünüşü daha sert evet.
Bunun çünkü Engin, bunun anası, babası, dedesi hepsi dövüş köpeği. Onların
Hı hı.
babası değil. Onların dedesi de değil, dedesinin babası dövüş köpeği.
Dedesi miydi? Ha. 2 4 5 kuşak önce.
Yok, üç kuşak geriden geliyor.
Ama dayı iyi iyi genetik denk gelmişti onlara. Çok güzel köpeklerdi ya.
Tabii. Bunlar Ensar abiden almıştık biz onları Ensar Zümre'den.
Bildiğin dedelerini almışlardı.
Onların anasını da verdi biliyor musun bize?
He.
Anasını da Burdur'a gönderdim. Denizli'ye.
Gelmişti bir ara buraya sanırım. Gelmedi mi o?
Yok anası değil. Onun teyzesini getirmiştik biz Akina.
Ha. Tamam.
Anasını da Özgür abiye yolladım.
Anası ne yapıyor? Doğurdu mu yine?
Orada öldü.
Ha.
Yaşlanmıştı, 12 yaşındaydı.
Oo daha ne yapsın?
Doğurtturamadan
Birkaç yıl daha yaşanır o. Gelmiştir doğru.
öldü. Geçen sene öldü işte.
Geçen sene kaç oluyor? 13'te. 13 mi oluyor? 14 mi oluyor?
İşte 12 yaşındayken öldü.
Ha, 12 yaşındayken öldü.
Evet.
Gene iyi yaşamış değil mi bir köpek olarak? İyi yaşamış 12.
Ama çok güzel hayvandı ya.
Güzel dayı zaten.
Böyle böyle güzel değil.
Sahibi üzülmüştür dayı ya doğurtturamadan öldüğü için.
Tabii canım biz hepimiz üzüldük. Bu kadar emek verdik. Tekirdağ'dan kalktı. Ben taksili adam bunu Denizli'ye götürdü Özgür abi.
De- Dayı çok uzun yol.
Sırf ondan yavru almak için.
Dayı çok uzun yol.
Tabii. Yani hem maliyet hem yol uzun.
Dayı adam iyi yemek vermiş.
O kadar emek. Adam kucağında öldü köpek. Nasip. Bakalım bundan inşallah yavru alırız eminim.
Dayı bulduk mu dişi? Yavru almak kolay, bize dişi lazım.
Onun kız kardeşi var işte.
Kız direkt, <laughs> direkt kız kardeşine mi vereceğiz bunu?
Mecbur. Kime verecek başka?
Yok mu çevrede başka?
Yok.
Yok. Neyse ikisinin geni de iyi en azından.
İşte genci değil yenge.
Doğru. Kız kardeşi nasıl? O da böyle uzun kemikli bir şey mi?
Bunun kız kardeşi psikopat.
Tam manyak diyorsun.
Şimdi buraya getirmez öldürür.
Boğar direkt.
Anında öldürür, anında. Boğmayı anında öldürür. Hiç böyle bir dakika durmaz. Gider yakalar. Eğer bilmiyorum bu öyle değil, bu gerizekalı gibi.
Şerefsiz niye o kadar hırçın?
Bu çok sakin ama o kız var ya 5 yaşında var.
Dayı ama şöyle. İkisinin yavrusu güzel olur. Genelde bizim hep öyle bir köpek daha buraya getirdiğimiz yavruların babası anası. Biri hep ya çok hırçın oluyor, bir çok sakin oluyor. Güzel köpekler çıkıyor ortaya.
Yenge gerçekten o dişin ismi Emma. Emma nasıl biliyor musun? Ben sana söyleyeyim mi? Tam bir dövüş makinesi. Tam bir sadece dövüş için yaratılmış dersin ya.
Ondan çıkan yavrular iyi olur dayı.
Sen ne diyorsun ya?
Planlar ne zaman dayı?
Valla bir eşleşme oldu gibi ama belli değil. Yani bir 10 gün içinde, bir hafta 10 gün içinde belli olur.
Sonuç alacağız mı almayacağız mı?
Olup olmadı. Eğer boş çıkarsa ilk kızanı bundan vuracağız. Yani bir iki ay sonra tekrar kızanı gelecek.
Ha bir bakayım sıra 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 sana gelecek, bize gelecek yani.
Yani bunun erkek kardeş de var biliyorsun.
Ha, o ilk o denedi.
He, iki erkek bir dişi getirdik biz.
Ha, tamam dayı.
Yani ben getirdim. Şeyde, Sırbistan'dan.
Hı hı.
Bunlar Kore kökenli.
Kore mi? Japon değil mi dayı?
Yenge. Bu Japon değil, bunlar Kore. Şimdi bak bu Japonlar ilk başta Tosa'yı üretiyorlar.
Tamam.
Tamam mı? Tosa ürettikten sonra 1915'te üretim bitiyor. İşte 15-18 arası üretim bitiyor.
Hı hı.
Ondan sonra 1962'de de Kore kendi versiyonunu çıkarıyor.
Tekrardan tekrardan üretmeye başlıyor.
Kore Japonlardan Tosa'yı alıyor.
Hı hı.
Üstünde bir çalışma yapıyor. Ben diyor Kore Tosa ürettim diyor.
O da o Kore'lerden gelen ırktan.
Bu Kore Tosa aynı.
Bizim eskiler Japon muydu?
Japon, onlar da Kore'ydi. Ben sana söyleyeyim mi? Ben sana bir Japon diyordu ama tipleri bana Kore'ye benziyordu. Çünkü bu tipi aynı yani.
Ha yani biraz Japon diye yedirmeye çalıştırmışlar gibi sanki dayı.
Yok şöyle bir durum var. Şimdi bak Japonlarla Koreliler şampiyonları eşleştirmişler.
Hı hı.
1962'de Koreliler üretiyor ya.
Tamam.
Kendi köpeklerini götürüyorlar Japonya'da maça çıkarıyorlar. Tamam mı? Büyük maçlara. Başarılı oluyorlar. Başarılı olunca da bunlar Kore'den dişi transfer ediyor. Onlar Japonya'dan şampiyon erkek sipariş ediyor.
Yani bütün genler karışıyor diyor.
Karıştırıyorlar. Ama gene de net ayrılan noktalar var.
Misal ne dayı?
Mesela ne? Mesela şunu söyleyeyim. Japon tosaların kürkleri daha kalın.
Ha.
Daha kalın.
Biraz daha ağır hareket ediyor. Yavaş.
Tamam.
Kore tosaların kürkleri bir tık ince ama daha hızlı hareket ediyorlar.
Anladım.
Daha hızlı, daha atletik. Japon tosalar sumo güreşçisi olarak düşün.
Tamam ya bu mesela ince dayı uzun diyoruz ya daha kütleli durmuyor.
He, Kore tosayı da normal güreşçiler var ya böyle sumo güreşçisi değil ama normal güreşçi olarak düşün.
Hı hı. Ha, tamam tamam.
Aradaki farkı öyle düşün yani.
Anladım dayı tamam.
Çünkü zaten Japon tosayı Japonlar
O zaman bizim bir öncekiler Japon olabilir dayı. Çok kütleliler, kütleli duruyorlardı.
ama çok hareketliydiler. Bizim bozok vardı ya bozok.
Evet.
Bozok tam eski kan Japon tosayı. Kör olan var ya gözü kör.
Bozuk. Ya dayı bildiğin böyle son samuray gibi takılıyordu hayvan görmüyor musun?
He, he. Kısaydı ama nasıl toparlaktı?
Toparak.
Derisi nasıl da kalındı?
Ama hayvan da çok sakindi dayı böyle yavaş sakin. Karakteri de öyleydi.
Tabii çok sakin hayvandı. Zaten çok sakin maç yapıyordu. Maç yaparken hiç acele etmezdi. Dayak yiyeceğim diye şey yapmazdı. Mesela diyelim dövüşüyorsun, dövüşürken rakip bana vuracakmış diye hiç düşünmezdi. Vursun.
Vuracaksa vursun ben de vuracağım.
Ben vurdum zaten bitireceğim diyordu.
<laughs> Anladım dayı.
Anladın mı? Bak bunu bizim Bozok'ta vardı.
Şey gibi Rocky gibi dayı. Vurduruyor vurduruyor en son.
Şeyde de bunun kız kardeşi de aynı.
Hı hı.
Bunun kız kardeşi de bana rakip beni ısıracak diye düşünmüyor. Sadece ben onu nasıl ısıracağım diye düşünüyor.
Çok iyi dayı.
Anladın mı mantığı?
Anladım.
Yani şöyle düşün, maça çıkıyorsun, rakip bana nereme vuracak diye düşünmüyorsun. Düşündüğün tek şey ben rakibe nasıl vuracağım. O zaman ne yapıyorsun? Adam sürekli içine giriyorsun değil mi?
Evet.
Çünkü rakipten yiyeceğin darbe umurunda değil. Sadece atacağın darbeyi düşünüyorsun. O zaman rakipten korkar mısın?
Anladım. Korkmaz. O istediği kadar vursun.
Korkmazsın. Direkt içine girersin.
O istediği kadar vursun sana.
Aynen öyle.
Sen bir tane yapıştırdın mı yerde o.
Heh. Aynen öyle.
Tamam aynı Rocky filmi gibi dayı. İstediğin kadar yumruğu ye. Son rounda bıraktıktan sonra bir kroşe indiriyorsun.
Heh. Bitti. Şimdi mesela bunun kız kardeşini 5 yaşında köpekle öyle bir deneme oldu. Kazayla.
Hı hı.
Tamam, istemeyerek bir deneme oldu.
Şans eseri denk geldi.
Yani talihsiz bir eseri. 5 yaşında soyu sopu sağlam bir dişiyi 6 dakikadan sonra ayıramadık. Yani 6 dakika uğraştık ayırmak için.
Hı hı.
Birisi 11 aylık dişi, birisi 5 yaşında. Kangal 70 kilo, bizim dişi 53 kilo. Aradaki farkı görüyor musun?
Yani dişi rakip.
Yani o kadar güçlü ki kangalı altından kalkabiliyor. Biri 5 yaşında bak düşün, biri 11 aylık hayvan. Çünkü hayvanda ben darbe alırım içgüdüsü yok. Savunma içgüdüsü yok. Mesela düşün, şöyle düşün. <clears throat> Aslan gidiyor boğaya arkadan saldırıyor. Neden? Önden saldırsa boynu darbesi alacak değil mi?
Boy evet.
İçgüdüsel olarak arkadan saldırması lazım. Ama pitbull'u bıraktığın zaman pitbull arkadan saldırmıyor. Neden? Çünkü savunma içgüdüsü yok.
Anladım.
Pitbull'u boğaya attığın zaman gidiyor direkt burnuna yapışıyor. Neresi tutursa oraya yapışıyor.
Kafadan direkt giriyor işte dayı.
Tabii yani örnek gösteriyorum. Şimdi bu hayvanlarda da bu var. Eğer bu da öyle çıkarsa tabii nasip.
Nasip dayı artık Allah kerim.
Nasip. Eğer öyle çıkarsa bu da Kız kardeşi gibi çıkarsa çok mükemmel olacak. İnşallah bundan da güzel yavrular alırız. Aynı aslan rengi değil mi?
Rengi de ya aslında sanki bu ayı da biraz da açık olması lazım değil.
Aslan rengi değil mi oğlum?
Bu tam böyle ayı böyle bu neydi? Açık kahve ayılar var ya, aynı onlara benziyor renkte.
Açık kahve ayı.
He. <laughs> Aslan için fazla kara ya bence. Türkiye.
Baksana şuraya, şuraya bak şuraya.
Ha bak o zaman öyle üst derisi çok şey ya. Tüylerinden mi acaba? Tüyleri koyu.
O daha yeni.
<laughs>
<laughs> Ne var orada? Orada ne var? Ne var orada? Ne kaşınıyorsun? Ne kaşınıyorsun? Tamam tamam yapma. Tamam. Tamam. Elimizi sürmeyin. Elimizi sürmeyin.
Hemen kaşınıyor. Hemen kaşınıyor.
Lan sen de akıllı bir hayvansın. Engin şu an fazla bir pire yok. Zaten pire vücudunda duramıyor biliyor musun? Geziyor. Çünkü ilaçlı ya.
Aha. Yeni yer arıyor.
İlaçlı olduğu zaman bak bunu unutma. Köpekte ilaç varsa mesela ense damlası ya da ona benzer bir ilaç kullanıyorsan iç parazit ve dış parazit olan ilaçlar var.
Hı hı. Hı hı.
Prenova gibi.
Tamam dayı.
Bunları kullanıyorsan hayvanın vücuduna yapışamıyor ama üstünde gezebiliyor.
Hmm.
Üstünde geziyor. Eğer kanını emerse pire salaklaşıyor.
Mayışıyor.
Mayışıyor. Mayışıyor ve ne yapıyor bu sefer? Düşüyor üstünde.
Anladım.
Yuva yapamıyor yani. Anlatabiliyor muyum?
Anladım dayı.
Şimdi normalde eğer bunun ilacı olmamış olsa bak şu an üstünde iki tane geziyor Engin. Bak, bir tane buldum. Bunu bir gebertemedim. Biri gitti. Neyse. Şu an yuva yapamıyor. Eğer yuva yapıyor olsa şöyle kaldırdığın zaman bu altına yapışmış oluyor.
Ha, direkt görürdük.
Yapışıyor, yapışıyor. Böyle var ya 100 tane görürsün.
Hmm.
Böyle yapışmış. Ama şu an yuva yapamıyor ama tabii o bile rahatsız ediyor hayvan. Çünkü düşünsene vücudunda sürekli bir şey geziyor.
Bir şey dayı bir karınca geçse ben kaşınıyoruz.
Evet, sinek bile geçse rahatsız ediyor değil mi insanı?
Evet evet. E yine iyi dayı ya. Çoğu hayvandan temiz bakıyoruz hayvanlara.
Çok iyi bakıyoruz. Temiz değil, çok çok iyi bakıyoruz. Bu da inşallah karşılığını verecek. Yani Engin zaten bunlar dilsiz hayvan.
İnşallah.
Bunlara bakacaksın kardeşim. Böyle bahçeye bağlayayım, kuru ekmek vereyim.
Misal dayı şey attın ya, bu Çanakkale'ye götürdüğümüzün fotoğrafını annem bana attı.
Öyle olmuyor.
O nasıl canavar bir şey olmuş birkaç aya ya, gördün mü?
Bak düşün. Biz Çanakkale'ye götürdük köpeği Engin.
Evet.
Adamlar bakamamış. Gittik Çanakkale'den bir daha geri aldık geldik.
Evet.
Yani şu maliyete baksana, şu eziyete bak. Üstüne 8.000 lira, bugün 1580 lira ceza parası ödedim.
Ceza.
Bu kalandan. 8.000 lira yatırdık ya.
Yine kalmış. Hı hı.
En son bir tane daha geldi biliyorsun.
Ha, annem demişti.
1582 lira bugün tekrar ceza ödedik. O iki tane orospu çocuğunun yüzünden, tamam mı?
Paraya bak. Bize verdikleri zarara bak. Adamın kapısına köpek götürüyorsun. Bedava veriyorsun. Bir daha gidip geri alıyorsun, geliyorsun ve bu kadar da ceza yiyorsun. Ya Gebze neresi, Çanakkale neresi?
Evet. Yol git git bitmiyor dayı. Ben ceza yemeyeyim diye benim araçla gittim ya sonra ben almak için.
Evet.
Dayı vallahi bak 70'i 80'i geçmedim. Yoksa tak diye ceza yapıştırıyorlar.
Ya düşünsene yani böyle.
70'i 80'i geçmedim öyle gittim. Mesela ceza yemedim o yüzden.
Ya diyorum ya sen iki tane hayvana bakama ve al bedava aldığın hayvana bakama, ben onları gidip geri getirmek için bir de üstüne 8.000 lira ceza yiyeyim.
Hı hı.
Bu insanlarda insani hiçbir şey kalmamış.
Dayı sen diyorsun ya misal bak beleş alınca parayla alan adam bakıyor hayvana. Beleş alınca çok bir tamamen böyle sürpriz.
Hayatta bakmıyor.
Ya hayatta bak misal çok nadir. Yani mesela bizim Alex'e baktığımız gibi biz para vermedik.
Çok nadir, çok nadir.
Ama misal bizde hayvan bakma sevgisi var dayı.
Para vermedin. Tabii sen para vermedin ama evde bakıyorsun.
E yani sokağa atmıyorum hayvanı.
Atmıyorsun. Kuru ekmek yedirmiyorsun. Doğru mu?
Et dayı benden çok et yiyor şerefsiz ya.
Senden çok et yiyor. Ben her zaman diyorum, benim babam benim bunlara baktığım gibi bana baksaydı ben 190 olurdum. 2 metre olurdum.
<laughs>
Bak yemin ediyorum. Bunların şimdi sen getirdin önüne döktün. Biz çocukken o eti bulamıyorduk.
Temiz et dayı.
Yani tertemiz et. Nereden buluyorsun?
Kemikli ilik de var içinde. Gömüyor direkt.
Her şey var. Yani şu pire işi inşallah havalar soğuyunca bitecek gibi geliyor bana ama Engin.
Biter dayı ya. Biter biter. Ama dayı o adam çok iyi bakmış. Kaç ay oldu? Bir iki ay bile olmadı hayvanları. Bak 2 ay oldu hayvanlar nasıl büyümüş gördün mü?
Hangisi?
Annem attın ya siyah.
He siyah.
Dayı böyle
O bizim Batuhan diye bir arkadaşlar.
dayı çok manyak durmuş ama ya böyle
Edirne'de. Edirne'de çocuk çok, bu da veteriner zaten.
dayı hayvan çok iyi bakmış adam.
He. Veteriner çok iyi bakıyor. Allah razı olsun. Emeğinde zayi olmasın inşallah. Çocuk çok iyi bakıyor. Engin.
Efendim dayı.
Üstünde böyle 3-5 tane var geziyor. Bak nasıl zayıflamış görüyor musun? Tırnağın arasını almadan öldürebiliyor.
Direkt gidiyor.
Normalde pireyi eline sıkarak öldüremezsin.
Dayı ölmüyor zaten ben Alex'te bazen yakalıyorum ölmüyor şerefsiz. Zorlamam gerekiyor.
Ölmüyor. Böyle iki tırnağın arasına alacağız sıkacaksın.
Hı hı.
Yoksa gebermez. Böyle bir pislik hayvan. Şimdi buna bir ilacı da fazla vermek istemiyorum.
Çok pislik ya.
Bak ilaç normalde çok zararlı.
Zararlı dayı hayvana da yine.
Ağzında sarı yapıyor, halsizlik yapıyor, iştahı kesiyor.
Dayı dış paraziti bizim kedinin kafasına döktük. Şerefsiz sadece bak ıslaken kafasını önüne getirmiş gözüne kaçmış. 3 hafta damlattı gözü iyileşsin diye şerefsizin.
Mala bağlıyor, mala.
Mara bağlıyor aynı.
He. Çünkü o zehir.
Aha.
Bunun kanına karışıyor. Pire onu yediği zaman kanından pireyi gebertiyor.
Evet doğru.
Düşün, bunu da gebertecek değil mi? Fazla koyarsan gebertecek.
Yani.
Zehir ha. O yüzden fazla da vermek istemiyorum.
Boş ver dayı bizim en iyi mantık biraz hava soğusun. Ara sıra sabunlu güzel güzel yıkayalım. Ama hoşlarına gidiyor dayı. Bizim Alex'e de yapıyorum aynısını. Kaşıyorsun ya.
Oğlum ayağımı vurma dur. Ha şöyle yap. Ha.
Ben şeyi çok seviyor dayı bizim Alex.
Dur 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 dur, yap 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 yap.
Kulağını kaşıyorum dayı.
La dur ya, kolunu acıtacağım. Ne yapıyorsun oğlum? Kendini öyle bir gerdiriyor ki. Engin.
Rahatlıyor hayvan dayı. Alex'in ben kulak işlerini falan temizliyorum diyor.
Şey.
Hayvan bildiğin kendinden geçiyor.
Baksana şuraya bak, tutunamıyor. Oradan oraya koşuyor, oradan oraya koşuyor Engin.
Şerefsiz hayvan.
Bak. Ama yer bulamıyor kendine bir türlü.
Ya kapatayım mı kaydı? Dayı 19-20 dakika olmuş bu.
Kapatabilirsin Engin.
<laughs>